Belinay, sabahtan beri tabletle oynuyorsun. Öğretmenlerimiz, doktorlarımız bir saatten fazla demiyor. Gel dışarıya çıkalım, beraber oynayalım ya.
Ya of abi ya.
Lütfen bırakır mısın? Gözümüz için, beynimiz için zararlı. Öğretmenlerimiz, doktorlarımız ne diyor? En fazla bir saat. Ama sen sabahtan beri oynuyorsun.
Tamam abi, of abi ya.
Arkadaşlar, siz de eğitici oyuncaklarla, oyunlarla oynayabilirsiniz. Ailenizle vakit geçirin. Teknolojiyle fazla vakit geçirmeyelim lütfen. Geleceğimiz için lütfen ama lütfen sadece teknolojinin başında bir saat vakit geçirelim. Ailemizle oynayabiliriz, dışarıya çıkabiliriz, kitap okuyabiliriz. Çeşitli etkinlikler yapabiliriz. Sağlığımız için çok zararlı bu teknolojik ürünler. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.